E, İran'la birlikte rejimin yanında durabilmişti ve e, saldırılar düzenlemişti ki yine siviller katledilmişti yine bugün gel- gelen görüntüler gibi.
Evet.
Şimdi aynı şekilde destek verebilecek bir Rusya, bir İran var mı? Olmadığı için mi bu sefer bu muhaliflerin kontrolüne geçmesinin önemli olduğunu düşünüyorsunuz? Yani kalıcı olur mu bu sefer?
Hamza Bey, yani görülüyor ki Rusya ve İran ya destek vermiyor ya verdikleri destek yetersiz ya da başka bir pazarlık var. Yani bu pazarlık özellikle işte Lübnan'daki ateşkes, yani Amerika'nın baskısıyla oluşturulan bir ateşkes süreci var. Akabinde İran üzerine yapılan operasyonlar var. Yani İran e, burada e, Suriye'yi feda ederek, tabiri yerindeyse, burayı bir anlamda boşaltmak zorunda kalmış olabilir veya desteği zayıf olabilir. İkincisi, Rusya özellikle Ukrayna Savaşı'nda çok ciddi derecede hem mühimmat e, hem insan kaynağına ihtiyacı var. Dolayısıyla çok büyük bir oranda güçlerini de çekmişti zaten peyderpey. İşte bu noktada ciddi anlamda Halep'te, yani Suriye ve özür dilerim İran ve Rusya'nın işte geçtiğimiz yıllardaki o ilk ağır ve yoğun desteğini görmüyoruz. Yani bir pazarlık süreci de olmuş olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani